Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte Instagram arama geçmişinin nasıl silineceğini hep birlikte öğreneceğiz. Instagram üzerinde daha önceden yaptığınız aramaları silmek mümkündür. Ve bu işlem aslında oldukça basit ve kolay bir işlemdir. Evet arkadaşlar, daha fazla zaman kaybetmeden işlemlere başlayalım. İlk olarak Instagram'ı açalım. Ve hemen ardından profilimize giriş yapalım. Ve sağ üst bölümden menü simgesine tıklayalım. Açılan menü üzerinden Ayarlar sekmesine giriş yapalım. Karşımıza gelen menü üzerinden Güvenlik bölümüne giriş yapıyoruz. Son olarak açılan menü üzerinden Arama Geçmişini Temizle alanına giriş yapalım. Evet, sağ üst bölümde bulunan Tümünü Temizle linkine basalım. Ve tekrardan gelen uyarıya Tümünü Temizle kırmızı alanına basalım. Gördüğünüz gibi arama geçmişimiz silindi. Evet arkadaşlar, Instagram arama geçmişi silme ile alakalı tüm bilgileri sizlerle paylaştım. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.